Gülfem Hanım.
Ne?
Günaydın.
Saat kaç?
Dokuza geliyor. Ee, ben hemen banyonuzu hazırlayayım ister misiniz? Sonra da gelir buraları toplarım. Halide Hanım'a da haber vereyim, hemen kahvaltınızı hazırlasın.
İstemez. Ne yapıyorsun sen hışır hışır? At onları.
Ama bu çok güzel.
At dedim. Çöp onlar.
Gülfem Hanım, ben de tatlı servisine başlayalım mı diyecektim. Beğenmediniz mi?
On kişilik masa. Eski kalabalık sofraları hatırlıyor musun Halide?
Nasıl unuturum? Köşkün duvarlarında o çatal bıçak sesine karışmış kahkahalar. Fısıltı gibi hala oradalar.
Korku filmi gibi konuşma Halide. Kimse eski günleri satın alacak kadar zengin değil.
Yemekli bir davet mi vermek istiyorsunuz? Hazırlıkları...
Hayır.
Tatlı.
Çıkacağım.
Yetmez Var ya, beni bu içki değil, sen sarhoş ediyorsun Taner Hekimoğlu. Senin bu yanar döner halin. Ya bu sabah önce yüzüme bakmıyorsun. Ondan sonra beni işe bırakıyorsun. Sonra yine yüzüme bakmıyorsun. Sonra akşam gece çıkalım diyorsun. E bir öylesin bir böylesin. Taner, magazinciler bizi çekmez değil mi? Babam görürse beni öldürür.
İyi hatırlattın. Mesaj atayım da durduk yere yakalanmayalım şimdi.
Buyur babacığım.
Bak saat kaç oldu? Biri Cihan Bey'e bakmaya gitti, bu saat oldu dönmedi. Öbürü hastane nöbetinde. Hey Allah'ım sen sabır ver.
Ya aman babacığım sen de. Ya Gülru ablam Cihan Bey'e gitti dediğin de şurası. Puzzle yapıyorlardır ya dalmıştır gelir şimdi. Ya Yonca ablam da çalışıyor biliyorsun.
E çalışıyor da nasıl dönecek eve? Yok böyle olmaz bu iş.
Aa baba, baba nereye?
E gelene kadar gözüme uyku girmeyeceğine göre gidip hastanede bekleyeyim bari. İşi bitince de alır gelirim.
Ya babacığım taksi tutuyorlar kapıya kadar bırakıyorlar dedi ya ablam.
Yahu bana ne taksisinden? Babasının oğlu mu taksici? Hem o Gülru ablana söyle, Cihan Bey nekaat döneminde diye sesimi çıkarmıyorum, yoksa her gece her gece olmaz böyle.
Ya babacığım şimdi kızarsan gidiyorsun ya çocuk muyum ben diye başlar gitme.
O bir başlasın, ben iki başlayayım. Ne demek çocuk muyum ben? Çocuksunuz tabii. Hepiniz çocuksunuz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.